Gizliden diyelim dışarıdan destekledikleri değerlendirilen CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun adını zikretmeye bir adım daha yaklaştı. Pervin Buldan şu an en demokrat aday hangisi ise halkımız onu biliyor dedi.
Biz Türkiye'de bir değişimden ve dönüşümden yanayız. Biz demokrasinin kazanmasını istiyoruz. Biz Türkiye'de özgürlüklerin ve adaletin, hukukun kazanmasını istiyoruz. Şu an en demokrat aday hangisi ise bence insanlarımız, halkımız onu biliyor.
HDP eş genel başkanı Pervin Buldan, Cumhurbaşkanlığı seçimi için Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu işte bu sözlerle işaret etti.
Biz Türkiye'de bir değişimden ve dönüşümden yanayız. Biz demokrasinin kazanmasını istiyoruz.
HDP eş genel başkanı Pervin Buldan, depremlere yönelik partilerinin tespit ve çözüm önerilerini içeren tutum belgesini açıkladıktan sonra basın mensuplarının sorularını yanıtladı.
Daha demokratik, daha özgürlükçü, gerçekten bütün mağduriyetlere karşılık verecek bir anlayışın, bir zihniyetin yerleşmesi için bu tutumumuzu gözden geçirdiğimizi dün ifade ettik.
Bilindiği üzere Emek ve Özgürlük İttifakı yaptığı basın toplantısında 14 Mayıs'taki seçimlerde Cumhurbaşkanı adayı çıkarmayacaklarını açıklamıştı.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday çıkarmayacağımızı tüm kamuoyuna buradan deklare ediyoruz.
Buldan, Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday göstermeme kararına karşın hangi adayı destekleyeceklerine ilişkin bir soruya aday tarifi yaparak yanıt verdi, Kılıçdaroğlu'nu işaret etti.
Şu an en demokrat aday hangisi ise bence insanlarımız, halkımız onu biliyor.
En uygun adayı destekleyeceklerini belirten Buldan, gelecek günlerde isim olarak da bir açıklama yapacaklarını söyledi.
Cumhurbaşkanı adayları içerisinde buna en uygun olan ismi destekleyeceğimizi de önümüzdeki günlerde muhtemelen isim bazında da ifade ederek kararımızı daha net bir şekilde de kamuoyuyla paylaşacağız.
Evet, görünen odur ki ileride.